Evet arkadaşlar, bugün Vestel Smart televizyonumuzda EBA'nın internet sitesine nasıl direkt olarak gireceğiz onu göstereceğim. Öncelikle televizyonumuzun Smart TV özelliğinin olması gerekmektedir. Menü seçeneğine tıklıyoruz. Menü seçeneğine tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada Vestel tarafından yüklenmiş olan EBA butonu çıkıyor. Bu butona OK ile bastığımız zaman bizi direkt olarak EBA'nın resmi sitesine yönlendirecektir. Evet, şu anda EBA'nın resmi sitesine giriyoruz bakın. eba.com.tr'ye. Tabi bu yönlendirme internet hızınıza göre veya eba.gov.tr'nin yoğunluğuna göre hızlanacak ya da azalacaktır. Buradan kumandanımızın yön tuşlarını şöyle kullanarak sağ sol yapabilir, giriş yapabilir, dersimizi internet ortamında dinleyebilir ve diğer EBA'nın bize sağladığı tüm imkanlardan faydalanabiliriz. Burada mesela öğrenci girişini yapmaya çalışalım. Evet, şu anda öğrenci girişindeymiş. Evet, buradan rahatlıkla giriş yapabilir, canlı derslere katılabilirsiniz. Detaylı sorularınızı yorumlara yazarsanız yardımcı oluruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.